Durumlarla karşılaşabiliriz. Peki hocam, yayının en zor sorusunu size soracağım. Ee, bir anne olarak bunu sormak da çok kolay bir şey değil ama annesini babasını kaybetmiş çocuklara biz nasıl yaklaşacağız?
Burada işte yine yaş faktörü işin içine giriyor. Yani hani çocuk dediğim gibi hani üç yaşını aşmışsa e, hani o ölüm olayını uygun kelimelerle, uygun cümlelerle çocuğa anlatmamız gerekiyor. Mesela genelde bizim ülkemizde şey yapılıyor, işte melek uçtu gitti ya da işte
Evet, melek oldu. Seni izliyor yukarıdan.
seni izliyor ya da işte diyelim ki şey diyor, de uykuya daldı ya da işte yurt dışına çıktı, tatile gitti.
Evet. Ya da sen ne zaman istersen senin yanında olacak zaten gibi hani yani.
Evet. Bunlar hani aslında şey iyi amaçla söyleniyor gibi ama sıkıntılı yaklaşımlar.
Hı hı.
Dediğim gibi bakın çocuk çok soyut değil ama somut düşünüyor, gerçekçi düşündüğü için söyleyebileceğimiz en uygun şey şu: yaşam fonksiyonlarının son bulduğunu söylemeliyiz.
Evet. Evet.
Evet, artık yiyemeyeceğini, içemeyeceğini, tırnaklarının uzayamayacağını, yani yaşam fonksiyonları son buldu diyeceğiz. Hani ölen insanlarda bu oluyor.
Hı hı.
Orada gerçekçi yaklaşmamız gerekiyor.
Evet.
Çocuk çok etkilenmiyorsa evet hani cenaze e, törenine katılabilir.
Katılabilir.
E, elimizden geldiği kadar o, o süreci çocuğa yaşatmalıyız ki yas sürecini evet çocuk yaşamalı.
Evet.
Bütün memeli canlılar yas sürecini yaşıyor.
Evet.
Yaşamaları gerekiyor. Yaşamadıklarında sıkıntı oluyor. Ya da işte siz çocuğa sıkıntılı cümlelerle orayı erteletirseniz e, maalesef çocuk hani yetişkinlikte bir sürü e, sıkıntılı e, psikotik hastalıklara dönebiliyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Orayı anlatmamız gerekiyor.
Yani çocuğa haber verme kısmında da e, ben mutlaka en yakınının çocuğa haber vermesi gerektiğini söyleyebilirim.
Evet, evet.
Eğer yakınından hiç kimse yoksa, tamamıyla belki bir devlet korumasında ya da bir öğretmeninin yanındaysa en sevdiği, en güvendiği kişinin çocuğa haber vermesinden yanayım.
Evet.
Çünkü biz e, aile olarak belki çocuğu korumaya çalışıp haber vermiyoruz ama o çocuk komşudan, sosyal medyadan ya da farklı noktalardan bunu öğrendiği zaman çocukta kalanlara karşı da ciddi güvensizlik ihtiyacı duyuyor. Yani çünkü şu an sosyal medya maalesef doğru haberlerin olduğu kadar kirli haberlerle de dolu.
Evet.
Bu çocuklar bir şekilde öğreniyorlar, bir şekilde televizyon karşısındalar. Saklamamak.